Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Meme Hunters oynayacağız. Böyle bildiğimiz karakterlerden kaçıyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hemen başlayalım da ben niye burada doğru ya? Bu arada arkadaşlar e, bazı silahlar var. Silahınızı değiştirebiliyorsunuz ama para lazım. Mesela tabanca geliyor size ilk başta. Sonra bunu taramalıya çevirebiliyorsunuz. Parayla, oyun parası. Kaçalım hemen şuradan. Cin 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 cin. Aha, onu almam. Öldüm. Çok güzel. on iki lira. yirmi altı saniye kalmışız hayatta arkadaşlar. Şöyle yapayım kamerayı. Aldık paramızı. Dün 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 dün. Allah, ölün lan. Ölün. Hayır, suya gel. Suya gelecek. Arkadaşlar kesin sudan geliyorlar. Gelin buraya. Hı. Kaç kaç. Nasıl arkadaşlar? Bu nasıl bir ölmek? Arkadaşlar Granny iki yıldız, bir yıldızmış. Ben de o yüzden bununla oynayacağım, iki yıldız. Adamın adını unuttum. Biliyorum herhalde. Ya benim karakter bak. Gel gel. Gel sana bir sürprizim var, gel. Yok, silah almadım çünkü. Heh, şurada bakın mermiler var. Mermi gibi şeyler. Onların onlara başın, basınca yani şey yapınca üstüne gidince size silah veriyor. Ama tabii yani taramalı istiyorsanız para da lazım, oyun parası. Alamadım mı ben onu hala? Hayır. Çık. Kaç kişisiniz? Öldürdüm birini. İlla ki ölmüştür. Ölmemiş. Kaç kaç, herkes beni kovalıyor. Bak şimdi çıldırtacağım bunu. Hoppa. Böyle çıldırtıyorum ben. Oha oğlum, götünü sallayan bir şey geldi, tövbe. Ama onu biliyorum. Bu oyunun eski modlarında da vardı. Bu eskiden farklıydı oyun. Öyle hatırlıyorum yani. Oo, ama ben yokum ki bir tek dünyada yani. Niye beni kovalıyorsunuz? Niye hep beni buluyorsunuz ya? Ha? Benimle derdiniz ne dostum? Neyse. Arkadaşlar şimdi nerede mesela? Kopek mopek. Kopek. Kopek mopek harbiden kaç. Hoppa, öldük. Nasip. sekiz saniye mi kalmışız hayatta? Bakın burada yazıyor arkadaşlar. Ben size göstereyim.
Abi getirdim.
sekiz saniye kalmışım hayatta. Second saniye demek, minutes dakika demek, hours da saat demek. Bunu bilin. Hours. Horse.
Horse başka bir şey. Horse, horse başka bir şey. Horse başka, horse başka. Boş verin. At demek horse. Hour e, saat demek. Bunu bilin. İngilizce hocanız öğretiyor bakın size. Yok yani İngilizcemin çok iyi olduğu söylenemez ama bir şeyler de biliyoruz yani. Gel gel gel. Sen kimi öldürüyorsun lan? Böyle birilerini öldürebiliyorum bu silahlarla. Seni öldüreceğim valla. Tipine sıçayım seni. Gel lan sen. Öldü. Kaç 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 kaç. Orada Catnap gibi bir şey geliyordu. Catnap'in başka bir hali mi öyle bir şey. Bu arada arkadaşlar bu videoya e, beş like gelirse Poppy Playtime Chapter bir oynayacağım. Şimdi ben buradan bir sıyrılayım iki dakika. Aa, karakterim olabiliyorum. Karakter olma zamanım gelmiş. Biri var. Oh my god. Hoppa. Arkadaşlar kimse yok şu anda. Gelsin o gelsin. Gelsin, neredesiniz? Niye gidemiyorum? Kimseyi öldüremedim hala. Rüzgar da var. Onu ben... Hı. Ya vicdansızlar. Çekil şuradan. Hadi arkadaşlar. Şu bir. Gidelim. Şu iki olacak, bekleyin. Hemen. Hoppa, suya giremediğimi mi sandım da sürem bitti. Oha oğlum, buna ne lan, tövbe estağfurullah. Benim buradan çıkmam gerek. Gel sen gel. Öldü mü lan? Öldürecektim, öldüm. Tamam hadi bakalım. Oo, yüz iki saniye hayatta kalmışız. Dakika yazmıyor ama e, dakika şey falan bir buçuk dakikadan fazla hayatta kaldık. Hoppa. Oynat bakalım. Sen beni öldürmüştün az önce, şimdi öl.
Arkadaşlar Türkiye nerede?
Hayır, mermim bitti, kaç. Arkadaşlar ben bunu oynarken var ya adamlara bir fake atıyordum eskiden. Oyunun adı, adı da yok, adı aynıydı herhalde. Adı da farklı olabilir. Ben unuttum bu oyunun adını. Şey ya, unuttum eski modlarını. Şimdi boş verin. Biz oynayalım bunu. otuz dört saniye. Yarım dakikadan dört saniye fazla hayatta kaldık. dokuz lira verdi, güzel. Az önce bu yirmi yirmi altılarda falan vermişti. Arkadaşlar dünyanın en iyi e, oyununu sergileyeceğim şimdi. Ölmeden. Bayağı bir iki üç dakika hayatta kalalım bu sefer arkadaşlar. iki üç dakika olamaz belki ama iki dakika hayatta kalmayı deneyeceğim. Benim rekorum e, bir buçuk dakika iki saniyede herhalde. Az önce kırdım herhalde rekoru. Aynısını yine yaptım hatırlıyorum değil mi sanki bir? Yine de boş verin. Hop. Benim hiçbir dakika iki dakika hayat, hiçbir zaman iki dakika hayatta kalamadım. O yüzden şimdi iki dakika hayatta kalmayı sizinle deneyeceğim.
Obelet. Ama ben bunların üstünden ne biliyorsam. Gelin. Gelin. Hepiniz bir olun. Hepinizle dövüşebilirim. Gelin. Nasıl alamadım bunu? Hoppa. Zıbalaba. Ne alaka ya? Zıbalamalı. Oha. Sıyrıldım. Çıldırdı kesin o adam. Nasıl ölmedim? Şu, hoppa. Birim var orada. Biri varmış. Gigachat falan var oğlum. Dur kaç. Gigachat beni dövme. Dövemez. Çünkü ben onu öldürebilirim. Şu X P X P'leri de almamız lazım o herifleri. Hoppa. Hayır. Hayır. Kaç tane hayatta kaldık. Kutu açtık da bunlar çok umurumda değil. Ya yetmiş altı saniye, yetmiş altı saniye ne ya? Neyse bir dakika hayatta kaldık arkadaşlar. on beş lira verdi. Güzel. Paramız e, dediği iki yüz yirmi beş. Aha. Mal öldüremedi. He, çünkü kalkanım vardı. Hoppa. Zıbalabala. Zıbalamala. Kaç saniye kaldım? on saniye bile yoktur. on bir. Oha çok fazla. Level on yedi. Zıbalamala. Merhaba arkadaş. Hoppa. Gigachat. Nasıl? Nasıl sıyrıldım? Oha. Sığamıyor giriyorlar. Zıbalamala. Hoppa. X P'yi alamadım mı? Alamamışım. Gigachat gel. Gigachat gelme. Tamam. Tamam şaka yaptım. Gelme Gigachat. Gözünü seveyim gelme Gigachat. Gözünü gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Gözünü severim bak. Gözünü seveyim. Seveyim gözünü. Hadi. Ben bir şey demek istemiyorum ya. on beş lira verdiğini otuz dokuz saniyede on beş. Tamam. Dudağım yanıyor şu anda. Böyle sürekli dudağımı yalıyorum ben. Tik olmuş şu anda. O yüzden e, dudağım yara oldu. beş saniyede beş lira verdi. Güzel. Ama beş saniyede çok az oldu. iki X P vermiş lan sadece. Zıbalabala. Zıbalamala. Aldık. Aldık. Onu da ver. Hoppa. Zıbalabala. Öldün sen. İlla ki öldün. Aynen o iki mermiyi de harcamak istiyorum. Hemen şöyle hiç vakit kaybetmeden o bir mermiyi de harcayacağım ben. Hoppa hoppa. Oy. Güzel. İki dakika hayatta kalabiliriz. Oo, sıyrıldım. Arkadaşlar çok iyi sıyrılmadım. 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 Neyse.
Nasıl çıkacağım buradan? Ya beni başlattığın yere sıçayım. Kusura bakmayın da yani. Bu ne abi? Süre bitene kadar çıkamam ben buradan. Ahiret midir nedir burada tövbe. Ya neredeyim ben? Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Bitti, süre bitti. O kadar kötü yerde doğdum. Aha. Çıkmama izin verdiğin için sağ ol. Allah. Kaç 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 kaç. Hayır. Sizden korkan senin korksun. Olmasın. dokuz lira mı verdin? Güzel. Cin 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 cin. Nereye girdim ben? Şöyle bir fake atalım mı sana? Evet. Buradan da rüzgar var. Neyse boş verin. Şuradan geçelim. Aynısı. Hoppa. Zıbalamala. Hoppa. Gel gel. Gel, silahım var arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini teker teker tarayacağım. Gel benim. Öldüm lan. Öldüm. Öldüm. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, şimdilik hoşça kalın ve bay bay. Bit.
Var.